Elif? Nereden çıktın böyle?
Merhaba. Kusura bakmayın böyle aniden geldim ama sizinle konuşmam lazım. Önemli.
Peki, gel içeri.
Aslında Yılmaz'la konuşmam lazım. Ama ona nasıl ulaşırım bilemedim.
Yılmaz evde yok Elif. Dün gece bir davete gitti. Sonra da onun artık otelde devamlı bir odası var. Ara sıra orada kalıyor.
Gece orada mı kalacaktı?
Evet. Yılmaz'la ne konuşmak istiyordun Elif?
Özel bir konu. Şimdi size söylemem doğru olmaz.
Artık sizin aranızda özel ne olabilir ki?
Konu benimle ilgili değil. Bir arkadaşımla ilgili. Merak etmeyin. Ona zarar vermeyeceğim. Sadece konuşmak istiyorum. Bana onun telefonunu ya da adresini verebilir misiniz?
Geçen gittiğimde otelin kartlarından almıştım. Numarasını üstüne yazdım.
Teşekkür ederim.
İnşallah kızmaz bana.
Ben çok ısrar ettiğimi söylerim. Kalkayım artık.
Elif, onun hayatını artık karıştırma. Olur mu?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, afiyet olsun.
Yılmaz telefon. Efendim. Alo. Alo. Biri seni aradı.
Öyle mi? Kimmiş?
Sesimi duyunca kapattı.
Aa. Neyse canım, önemliyse arar. Oo. Yemekler çok güzelmiş. Çok acıkmıştım.
Evet, çok güzel görünüyorlar. Kimin aradığını görmedim. Özel numaraydı.
Ekrem'i arıyorum zaten. Alo. Ekrem, ne haber? İyi misin? Öyle mi? Tamam, ben de oraya geliyorum zaten. Görüşürüz. Nakliye firmasında önemli bir sevkiyat vardı, oraya gideceğim.
Öyle mi? Ben de eve gidecektim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. <laughs>